Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün buranın meşhur olan bir salatasını yapacağım. Zahter salatası deriz. Kekik salatası olarak da geçer. Şu anda burada taze zahter bulunduğu için taze zahterle yapacağım ben bunu. Buranın dağ kekiğidir bu. Kekik de derler. Biz zahter diyoruz ama normalde kekik diye geçer. Şöyle bir de benim bastığım kekiğim var elimde. Bunu da dün hatta böyle kullandım çabuk olsun diye. Bunu bir yıl muhafaza edebiliyoruz. Basıyoruz. Bastıktan sonra da böyle güzelce muhafaza edebiliyoruz aslında. Çok da lezzetli oluyor aynı tatta. Instagram hesabından isterseniz şu kıvama ulaşabilirsiniz. Ben bugün tazesi olduğu için tazesiyle yapacağım. Bir miktar yeşil soğan doğrayacağım. Şöyle yarım demet kadar taze maydanoz. Bir iki tane domates. Sırrı bunun yoğurtta. Bir kaşık yoğurt, bir kaşık kadar nar ekşisi, 3-4 çorba kaşığı zeytinyağı, tuz, biber. Biberi biber salçası olarak kullanabiliriz. Ben pul biber olarak kullanacağım bugün. Bismillahirrahmanirrahim. İnce ince doğruyoruz soğanlarımızı. Çok lezzetli kahvaltıda. Üstelik kekiğin faydası, yani zahterin faydası o kadar çok ki saymakla bitmiyor. Şu anda tazesi olduğu için tazesini tüketiyoruz bol bol. Çok sevdiğimiz için de kışa böyle zeytinyağlı basım ile kaldırıyoruz. Onları da artık kışın tüketiyoruz. Bunu da yıkadım. Suyunu süzdürmüştüm dünden ben bunu. Şöyle. Birkaç tane domates katacağım. Şöyle küçük küçük doğrayacağım. İsteğe bağlı salatalık da katabilirsiniz. Biz katmıyoruz ama katabilirsiniz, yani salatalık olabilir. Yeşil zeytin çok yakışıyor bu arada buna. Yeşil zeytin birkaç tane katabilirsiniz içine. Lezzet veriyor. Ben bugün sade yapacağım. Sadece kekik salatası olsun istedim.
Tamam, bu da yeterli şöyle. Bunu da bir alayım bu tarafa. Şöyle bir kaşık kadar pul biber kullandım. Bir tatlı kaşığı. Az tuz kullandım, bir çay kaşığı kadar. Nar ekşisi bir çorba kaşığı. İsteğe bağlı, nar ekşisini çoğaltabiliriz tabii ki bu arada, hani kendimize göre. Limon da sıkabiliriz. Limon da yakışıyor. Bu da zeytinyağımız. Şöyle biraz ovalayacağım ben bunu, diriliği gitsin diye. Bunun sırrı, olmazsa olmazı, Allah rahmet eylesin yengemden öğrenmiştim. Bunun sırrı yoğurt. Bu yoğurt olmazsa olmaz durum. Bir kaşık yoğurdu mutlaka koyacağız. Hem kekiğin acılığını alır, hem de gerçekten o bir kaşık yoğurdu yerken hissedebiliyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Evet, salatamız bu şekilde. Bir de domatesi karıştırdık mı? Tamamdır, servise hazır. Şöyle çok lezzetli bir salata oldu. Dediğim gibi eğer sipariş vermek isterseniz Instagram hesabımızdan da şu lezzete ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde bu salatanın içine bunu böyle koyabiliyoruz. Hiç sıkıntı değil. Yapılmış, hazır. Şöyle hatta üzerine atayım birazcık. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Instagram hesabımdan da bizi takip etmeyi unutmayın. Lütfen bildirim butonunu da açarsanız iyi olur.